Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun oynuyoruz. Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. E, haritaya bakalım. Harita Fırtınalı Çayır güzel oynanır. Nani'yi aldım. Farklı karakter de alabilirim de. E, şu şöyle şu tarafı çekeyim biraz. Farklı karakter de alabilirim. Ama farklı karakterlerde güçlü rakipler geliyor. O yüzden şimdilik bence en iyi budur yani. Şunu yap. Neyse olmadı. Ee, Spike alayım. Spike'la oynanır. Ne oynayalım? Hi- kesin hiper şarjlı adamlar gelecek. Onlara hiç bulaşmadan şöyle hesaplaşma oynayalım. Arkadaşlar dün video attım ama izlenmemiş. Ee, yapacak bir şey yok. Her zaman izlenecek değil. Kurs vardı ya bugün, o yüzden videoyu biraz geç attım. Böyle kameranın dibine girsek. Bura niye sökük? Şunu şöyle yapalım, gözükmüyor. Kesin adam geliyor ama gelmiyormuş, tam güzel. Tam tam güzel. Evet şimdi şöyle. Spike'ı da zor çıkarttım ha arkadaşlar var ya. Eskiden çıkartmıştım. Şuraya alalım ya. Öyle olmuyor. Kesin bizi uçar. Ya biliyordum ya, biliyordum ya. Ya video yaparken, video çekerken niye bu kadar bot oynuyorum ya? Kaç yedik? Eksi beş yedik ya. Bu nedir ya? Allah'ım ya. Pazartesi günü deneme sınavı olacakmış zaten. Sinirliyim. O yüzden. Saçlarım çok siyah benim ha arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burun desen zaten. Burnum bence normal. Tam oralara sıkacağım. Buradan bir çıkacağım. Ebesini. Uuu. Ya gelme gelme. Heh, şimdi yedim ebeni. Heh, hadi hadi şimdi de kaç hadi. Hadi hadi. Aa, nasıl koydum lan. Senin ben gelmişini geçmişini var ya. Ya şu- ben de bir kit alsam ya. Ya vallahi bok gibi oynuyoruz arkadaşlar. Niye böyle oynuyoruz ben de bilmiyorum. Kit alacağım. Tek çare kit. Seç. Arkadaşlar bu nedir ya? Bir salmadılar bizi, bir birinci olarak bir şeyler yapak. Ah. Pazartesi günü şubeler ve sınıflar. Video biraz oyuna biraz geç giriyor olabilir. Yapacak bir şey yok.
Abi şaka. Abi şaka. Abi. Senin ben kit gibi var ya. Kitini sigara içerken görmüş olan kızlar değil mi? Ben ne diyorum ya, hadi. Adam gibi oynayamadık arkadaşlar ya. Godzilla'nın mutasyon geçirmiş. O kadar kit de aldık. Bu ne oğlum, bu ne? Buradan çökeceğim yırtacağım ha. Neyse öyle kalsın. Jackie kesin geliyor, ben buradan uzayayım. İyi, topla topla topla. Topla kır orayı kır. Tam gelirse kaçarım. Heh, tamam güzel. Güzel koyduk koyduk koyduk. Bana gelseydi var ya öyle bir söverdim ki hayatımda sövmediğim kadar söverdim. Tam ultimiz oldu. Allah'tan ultisi kendinden dolayı. Bu da beleş çıktı. Beleş. E, şöyle gideyim. Şunu alayım. Şöyle atladım üstüne. Bir tane vurdum öldü. İşte bu. Ne oluyor oğlum ya? Bir iki bir kamera düşmesin dedik. Ya ver arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci olduk, on kupa. Temiz. Görevi de açayım, belki güzel bir şey verir ödül. Ender, Ender. E tabii ki de Ender. Şurada videoda bir efsanevi vermesi yok muydu? Ama vermedi gördüğünüz gibi. Niye? Yavşak çünkü oyun. Kaç yıldır oynuyorum var ya, yedi yok lan sekiz değil. altı yedi yıldır oynuyorum arkadaşlar oyunu. Bir bok verdi yok. Ama gene vermeyecek. Gene Ender. Ne dedim? Ne dedim? E ben buradan geri nasıl çıkacağım? Heh, şöyle çık. Tamam şimdi ik ikinci maçı alırsak yumurtayı alıyoruz. Yumurtayı açarsak video iki yüz artı izlenme inşallah. Eskiden videolarım çok izleniyordu videolar silinmeden önce. Bundan eski bir sürü videom vardı, onlar silindi. Ve diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın arkadaşlar bu videoyu görürseniz. Minecraft videoları da gelebilir. Tabi isteğe bağlı, yorumlarda yazabilir. Yorumlarda nasıl yazacaksınız ki? Neyse siz yazın bir yerlere. Ben görürüm. Diğer videolarıma yazın. Abi Minecraft atabilirsin falan işte istiyoruz falan. Atarım. Abi demenize gerek yok ama kaç yaşındayım ben. Biri beni izliyor. Ama ben ne yaptım ya? Şurada kalayım da bari olduğum yerde. Git git git. Git.
Beni böyle nah yakalarsın sen. Nah nah nah. O bir gelsin onun üstüne var ya, öyle bir çullanacağım ki şimdi. Gel gel. Sen dur dur. Benim iki aksesuarımı yemek neymiş? Nerede lan o? Nerede o? Getirin onu. Heh gel şimdi amına koyayım. Gel gel hadi hadi. Hadi yiyorsa kaçmasaydın da seni nasıl deşiyordum. Nasıl deşiyordum seni. Gülme gülme. Kaç dakika oldu lan video? altı dakika tam güzel. sekiz dakika bir video çekmeyi düşünüyorum şu anda. Arkadaşlar günde belki birkaç video gelebilir. Yarın hafta sonu. Yazın var ya köyde öyle bir içerikler gelecek ki. E, günde beş video. Tabii editleyebilirsem. Köyde var ya korku oyunları mı desem. Ne desem. Bir de kuzenim var Yusuf. FIFA oynamıştım o. O da gelirse beraber <laughs> atamadı. Hadi video özel öldürmüyorum lan bunu. Sırf var ya videoda izliyor öldürmüyorum. Hadi ben de böyle bir kıralım. Videoda olmasaydık anasını bile ee, görürdüm de işte. Gel yanda atlayacağım. Heh, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ölme. Emz ölme. Emz. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Ya işte adamla dönmeden team olurlar öyle. Kesin bana geliyor ya da Emze. Gelme. Lan kastı. Oo paşam Godzilla'yı çıkartmış. Kırmızı Godzilla. Oh son anda kurtulduk var ya. Deşerdi bize. Kostüme bak oğlum, ne kadar güzel kostüm. Keşke bana da çıksa. Şimdi bu maçta bir dördüncü olalım da çıksın bize de. Ya bir kaçamadık ya, bizi bir sal ya. Allah Allah. Dördüncü olduk. Dördüncü olduk. Son anda dördüncü olduk. Saçlarım da çok kötü duruyor ha. Trabzonspor Samsun'da üç golle mağlup. Aga be Trabzon. Bize her yer Trabzon arkadaşlar. Ama Galatasaraylıyım ben. Şimdi yumurtayı açıyoruz. Süper Ender. Hadi güzel bir şey. Destansı. Ne geliyor? Mutasyon gelecek herhalde. Evet, ne mutasyonu? Güzel bir şey. Hadi. Sutu. Ya vallahi dalga geçiyor oyun benimle ya. Gelen gelen şeylere bak ya. Gelen mutasyonlara bak. Lan hiç oynamadım karakterlerle geliyor ya. Hank. Angelo. Buraları fullleyeceğim. Şu rafı, evi falan. Bonnie.
Bundan sonra Ash. Bir tek biraz Colt'la oynuyorum. Başka da kimseyle oynamıyorum var ya. Bir tek Colt'la oynuyorum. Hiper şarjları olanlardan. Hiper şarj ne ya? Mutasyon. Mutasyon olanlardan bir tek Colt'la oynuyorum. Onun haricinde hiç oynamıyorum biriyle. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ee, hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.